Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2'ye başlıyoruz.
I traveled the land, searching for a worthy battle, until I discovered the gates of shadow.
Shadow Fight 2'ye başlıyoruz yani. <laughs> Tam konuşamadım. Direkt sinematikten girmek istedim.
I broke the laws of the elders and opened the gates.
Ondan direkt böyle oyunu açtığım gibi başlattım. Hadi bakalım.
The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I free.
Aslında burada galiba bizim tüm hikayede yaptığımızı bir 50-60 saniyede gösteriyor he. Dur birazcık daha kısayım ama şöyle yapayım. Çünkü benim sesimi bastırınca kötü oluyor. Aynen. Burayı da geçmeyeceğim zaten. Normalde hani bir dahaki bölümlerde burayı göstermeyeceğim yani. Sadece ilk bölüme özel gösterdim. Haydi bakalım. Şöyle oynamaya başlayacağız. Açılırsa tıklamam mı gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Kabul ediyorum, devam et. Minik bir kesinti olmuş olabilir. Hadi ama başla be artık be. Usari'de. Tamam diyelim, devam et diyelim. Şöyle tekmemizi yumruğumuzu atalım. Dövüş diyelim. Hadi bakalım. Kenji'ye karşı bir dövüş.
Şöyle alttan vur. Şöyle yap. Şöyle takır takır. Elimin ısınması lazım. Elim ısınınca ben bunu <laughs> oynuyorum baya baya. Gerçi tüm çocukluğunu bununla geçiren herkes oynuyordur da. Şöyle yapayım. <laughs> İşte elim ısınmaya başladı. Şimdi yaparım. Bir kombolar mombolar. Şöyle. Tak. Tamamdır. Bunun işi de bitti. You win. Tamam diyelim. Menü diyelim. Şuradan silahlara gelelim. 50'yi alalım bunu. Tamam diyelim. Yine menüye tıklayalım. Savaş alanına gelelim. Kavga diyelim. Daha fazla diyelim. Dövüş diyelim. Tamamdır, hadi başlayalım. Tamam. Şöyle direkt aşağıdan attım. Şöyle vuracağım. O zaman şöyle vurayım. Lan vuramadım bir an. He, burada silahla oynamamızı istiyor. Ondan tekmeler biraz daha güçsüz kaldı. Bildirimler beni salmıyor ki oynayayım. Şöyle yapayım. Buradan vurayım. Buradan böyle. Takır takır. Şöyle.
Şöyle vuracağım. Böyle vuracağım. Ah. Ah, bir tane de böyle vuracağım. Bitti. You win. Oo, hemen reklamı kitlemeye çalıştı bile. Görüşürüz dedim. Oradakileri arkadaşlar siz durdurup okuyabilirsiniz. Ben <laughs> okumayacağım. Çok fazla sürüyor çünkü okuyunca. Şimdi burada imkansız diyor. Hadi bir tur oynayalım. Haydi bakalım. Şöyle vurayım. Hasar verebildim mi? He, tek atıyor hocam. Çık. Aynen. Bye bye. <laughs> Yani hiç uğraşamam onunla. Direkt turnuvadan takır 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 dövüp geçelim. Tamam, direkt başa şöyle atayım. Sonra şuradan böyle koyayım. Şuradan şöyle geriden doğru şöyle bir hareket vardı. Aşağı doğru atayım. Ah, bunu mu atayım illa? Tamam, dövdük. Dirsek vuruşuyla yendik onu. Şimdi şuradan şöyle gidelim. O bize vursun. Ondan sonra böyle şöyle de vurayım. Böyle ağzının üstüne çakayım. Yani sen kime atar yapıyorsun? Uf.
Tamamdır. Şuradan tamama basayım. Tamam. Profil. Öğren. Menü. Bir saniye. Şuradan ayarlardan bunun sesini kısabiliyor muyum? Tamam, onu sonra deneyeceğim. He, şunu diyor. Menü diyelim. Buradan buna gel diyor. Göster. Buraya gel diyor. Tamam mı artık? Aynen, saldın beni. Ses. Gelişmiş. Eula. Geri. Geçmişe tekrar tıkladığımda olay aynı. Arkadaşlar o zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.